Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Selin Sezgin ve nişanlısından yepyeni tatil görüntüleri paylaşmaya devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere yakın zamanda nişan yaptılar ve yakında düğünleri olacak. Selin Sezgin TV8'in sevilen dizisi Canım Annem dizisinde Nazlı karakterine hayat veriyor. Herkes bu karakteri çok beğendi. İşte bugün sizler için Selin Sezgin'in Instagram paylaşımını takdim ediyoruz. Umarız ki bu tarz paylaşımlardan memnunsunuzdur. Eğer bu tarz paylaşımları devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun.